İstanbul'da seçkin misafirlerin ağırlandığı Bahariye'de bulunan Paşa Otel'deyiz efendim. Gelin hep birlikte otelimizi gezelim. Ceylan Hanım merhaba.
Merhabalar.
Meslek hikayeniz nerede başladı, nasıl bugünlere geldiniz?
Evet.
Sizden dinleyelim.
Peki. Adım Ceylan. Ee, otuz yaşındayım. Yaklaşık on yıldır işletmecilik yapıyorum. Farklı sektörlerde, lojistik sektörü, restoran ee, ve şimdi otelcilik. Ee, severek yapıyorum. Ee, insanlarla e, diyalog halinde olmayı seviyorum. Ee, keyifli geçiyor zaman.
Evet.
Ee, o yüzden şu an için bu sektörde devam ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Paşa Otel'in özelliklerini sizden dinleyelim lütfen.
Tabii. Paşa Otel yaklaşık sekiz yıllık bir geçmişe sahip. Ee, oldukça güvenilir, iyi hizmet veren bir oteldir. Bu müşteriler tarafından da tescillenmiştir. Aldığımız ödüllerle de aynı şekilde. Ee, otelimiz otuz otuz üç odadan oluşur. Ee, bunlarda basic olanlar vardır, twin e, çift yataklı olanlar vardır ve double yataklı olanlar vardır.
Hı hı.
Ee, standart odalarımız vardır, bir de deluxe odamız vardır. Ee, son katımızda yine terasımız mevcut. E, Deniz manzaralı. Aynı zamanda cadde, cadde manzarası da var. Deniz manzaralı odalarımız da var. E, altta restoranımız var. E, alakart menü. Aynı zamanda kahvaltı çeşitlerimiz ve dünya mutfağımız mevcut. E, bu şekilde.
Evet.
<laughs>
Ee, lokasyon da şehrin tam merkezinde diyebiliriz değil mi? Tam olarak neresi?
Evet. Tam olarak Kadıköy Bahariye'deyiz. E, Bahariye oldukça Kadıköy'ün işlek bir caddesidir. Biz de tam Bahariye'de yer almaktayız. E, Boğa'nın hemen yaklaşık üç yüz dört yüz metre ilerisinde cadde üzerinde e, sağ tarafta yer almaktayız. Evet.
Peki misafirleriniz yerli mi, yabancı mı?
Yani misafirlerimizin yüzde yetmişi kadarı e, yabancı e, ve e, Paşa Oteli de evi gibi benimsemiş müşterilerimiz. O yüzden yıllardır tatillerinde, özel günlerinde, yılbaşında vesaire bayramda e, muhakkak otelimizi tercih ederler. E, yüzde otuz da yerli müşterilerimiz. Onlar da yine aynı şekilde bir lokasyondan kaynaklı merkezi olması, ayrıca e, personellerimizin e, hizmetinden memnun kalmaları sebebiyle yine otelimizi tercih etmekteler. E, bu şekilde.
Otelimiz bir şehir oteli. Genç ve dinamik bir ekibe sahipsiniz burada.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ee, Hangi ülkelerden geliyorlar daha çok?
Yani e, daha çok Avrupa ülkelerinden geliyorlar. E, bizim mesela diğer karşıdaki, yani Avrupa yakasındaki e, otellerden farkımız o taraflarda daha çok e, Arabistan tarafından gelen müşteriler var. E, yoğunluk, turist yoğunluğu o şekilde. Fakat bizde daha çok Avrupa müşterileri oluyor. E, onun dışında düşünüyorum, e, Amerika'dan yine aynı şekilde müşterilerimiz var. Bu şekilde.
Özel günler, iş toplantıları düzenleniyor mu peki?
Tabii tabii. Yani burada hem e, restoran bölümümüzde hem de e, meeting alanımız var işte e, teras katımızda deniz manzaralı yine dediğim gibi. E, meze çeşitlerimizle. E, onun dışında işte e, e, coffee break şeklinde e, müşterilerimizi ağırlayabiliyoruz. Toplantılarına, eventlerine ve vesaire gibi durumlarda ağırlayabiliyoruz.
Oldukça zengin e, bir menüsü var, değil mi otelimizin?
Evet, teşekkür ederiz. Doğrudur.
Kutluyoruz sizi.
Çok teşekkürler.
Bir de tabii en önem verdiğiniz konu hijyen gördüğümüz kadarıyla. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Kesinlikle. Yani aslında ben şöyle bakıyorum olaya biraz da. Ee, Ben seyahat etmeyi çok seven biriyim. Ee, yurt içinde de yurt dışında da e, sürekli hareket halindeyim aslında. O yüzden de e, gittiğim yerlerde e, neye dikkat ediyorsam bir müşteri olarak aynı şekilde gelen müşterilerimizin de onlara dikkat edebileceğini düşünerek aslında biraz da çalışıyorum.
Hı hı.
E, Ben e, hijyene çok dikkat ederim. Bir otele gittiğim zaman çarşafı kaldırdığımda onun tiril tiril olması gerekiyor, temiz olması gerekiyor.
Evet.
Keza etrafın da aynı şekilde, lavaboların aynı şekilde. E, hijyen benim için çok önemli. O yüzden e, bir otele gittiğimde ilk aradığım şey budur. E, sonra işte internet var mıdır? İnternet varsa bu özellikle yurt dışından gelen müşterilerimiz direkt olarak telefonu kullanmadık, kullanamadıkları için Wi-Fi üzerinden internete bağlanıp ve iletişime o şekilde geçebiliyorlar etrafındaki insanlarla, çevreleriyle.
Hı hı.
E, internete bakarım. E, hijyen kuralları, işte e, servisler, personeller, e, bunlar benim için önemli olan şeyler, havlular vesaire. E, bunlara dikkat ediyorum. O yüzden de gelen müşterilerimizin de bunlara dikkat edebileceğini düşünerek aynı şekilde temiz ve titiz çalışmaya özen gösteriyorum.
Özellikle bu dönemde insanlar e, değil mi e, otelin hijyenine çok özen gösteriyorlar.
Kesinlikle, evet, hiç şüphesiz. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Biz de aynı şekilde e, zaten dediğim gibi yani e, bizim sürecimiz o kadar sağlıklı ilerliyor ki müşterilerimiz sürekli müşteriler. Zaten hani e, gelen müşterilerimiz, otelimiz zaten yoğunlukla e, full e, geçiyor. E, belki bir iki odamız kalırsa da o da yerli müşterilerimiz geliyorlar. E, gelen müşterimiz sürekli gelen müşteriler. O yüzden onlar da hizmetten, e, temizlik kurallarından, hijyen kurallarından memnun kaldıkları için e, geliyorlar. Bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz. <laughs> Eksiklerimiz varsa da e, muhakkak tamamlayarak, üstüne koyarak devam etmek istiyoruz.
Evet, ne güzel. E, peki İlk defa gelmek e, isteyen kişi Paşa Otel'e neden gelmeli? Sizce en önemli özelliği nedir?
E, şöyle, e, eğer İstanbul Anadolu yakasına geliyorsa bir kere lokasyon en önemli özelliğidir. E, merkezi konumda, e, hatta fazla merkezi konumda, yani isteyebileceği her şeye ulaşabilecek durumda. E, öncelikle lokasyon diyebilirim. İkincisi temizlik ve hijyen kuralları diyebilirim. Yani temiz bir otel arıyorsa ve aynı zamanda butik bir otel arıyorsa, sıcak, aile gibi karşılanabilecek e, bir otel arıyorsa e, Paşa Oteli tercih etmeli. E, keza onun yanı sıra işte personellerimizin vermiş olduğu hizmet aynı şekilde e, ön planda. E, bu sebeplerden Paşa Oteli tercih etmelerini isteriz. <laughs>
Evet, butik otellerde genellikle bir aile yuva sıcaklığı istiyor değil mi gelen misafirler?
Evet, evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle. Ki giderken de zaten personelleri o kadar çok sahipleniyorlar ki muhakkak işte gittiklerinde hediyeler gönderiyorlar. İşte ya da e, buradan çıkarken işte telefon numaralarını bırakıp mektuplar, teşekkür mektupları vesaire gönderiyorlar. Bu da bizi zaten yeteri kadar mutlu ediyor. E, Bizim değer verdiğimiz şey de bu aslında, müşteri memnuniyeti. E, ve bunu da e, geri dönüşlerini böyle aldığımız sürece mutlu oluyoruz.
Kutlarız. Bu da sizin beceriniz tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Peki e, yakın gelecekte neler hedefliyorsunuz otelcilik sektöründe?
Yani şöyle, e, aslında yani sektör e, çok daha önce uzun yıllar içerisinde olduğum bir sektör değil. E, ben işletmecilikten geliyorum aslında, e, restoran işletmeciliği.
Evet.
E, lojistikte de dediğim gibi yer almıştım ama e, otel benim çok e, yıllardır vakıf olduğum bir e, sektör değil. Ama neler düşünürüm derseniz e, öncelikle e, müşterilerin geldiğinde e, istediklerini bulabilecekleri ve öncesinde zaten asıl önemli olan konu bu. Yani biz mesela e, aracı acentelerle e, şey yaptığımızda, e, ne, ne derler ona, rezervasyon yaptırdığımızda talep ettiklerimiz ve karşılaştıklarımız birbirinden tamamen farklı olabiliyor.
Evet.
Hani öncelik aslında e, istediklerimiz ve karşılaştıklarımızın örtüşmesi. Hani bunu sağlamak gerekiyor bence. E, bunu isterim. Yani kendi otelimde de bunu yapıyorum ve dışarıda gideceğim, seyahat edeceğim otellerden de beklentim budur yani.
Tabii bilgi, tecrübeniz, e, gezmeyi, seyahat etmeyi çok sevmeniz aynı zamanda beceriniz katkı sunmuş değil mi otele?
Hı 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 hı. Evet, evet. <laughs> Teşekkür ederim muhakkak. Yani e, ben hani şey vardır yani çok gezen mi, çok okuyan mı, çok bilen mi bilir diye. E, Ben hakikaten hem gezmeyi çok e, severim hem de okumayı çok severim. E, Avrupa e, Birliği Proje Başkanlığı yaptım bir süre.
Hı.
O yüzden orada da çok fazla e, bir e, gezip görme e, durumum oldu. E, Ve bunları görünce de mesela aynılarını otelde uygulamaya çalışıyorum. Mesela müşterinin taleplerini e, o bağlamda karşılamaya çalışıyorum. Neler isteyebilir, neler tercih edebilir. E, mesela e, menülerimiz de yine keza aynı şekilde. E, bir dönem mesela Koreli müşterilerimiz çok yoğunluktaydı ve e, sürekli talep ediyorlardı. O yüzden onlara ayrı bir menü yine çıkardık vesaire.
Hı hı.
Hani hem müşterileri memnun etmek hem de otelimizi en üst, daha ne kadar üst seviyeye çıkarabiliriz buna bakmak açısından sürekli okuyoruz e, ve araştırıyoruz.
Ne güzel.
Evet.
Peki e, İlerleyen zamanlarda İstanbul Anadolu yakasında başka noktalarda sizi görebilecek miyiz?
Ee, şöyle, şu anki planlarımız arasında var. Ee, umarım her şey yolunda giderse e, farklı lokasyonlarda da yer almayı planlıyoruz inşallah.
Kutluyoruz sizi ve ekibinizi Ceylan Hanım.
Çok teşekkürler desteğiniz için.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şık, güvenilir ve hijyen misafirlerini güler yüzlü ekibiyle muhteşem ağırlayan bir otel burası Paşa Otel. Rezervasyonlarınızı yaptırmayı unutmayın.